Evet, selam tekrardan, günaydınlar. Şu anda saatlerimiz 9'a geliyor. Bugün günlerden 5 Mart Salı. Siz bu videoyu büyük ihtimalle haftaya Ramazan ayında izliyor olacaksınız. Bu hafta okula gitmeyeceğim 2 gün falan ve bol bol video çekeceğim. O yüzden de videolarda yemek olabilir. Yemek olmaz ama kahve tarzı şeyler olabilir belki. Bilmiyorum yani, göstermemeli miyim? Aslında şöyle bir şey. Bilmiyorum, Ramazan ayında işte böyle yemek videoları izleyemeyecek derecede abartı derecesinde açlığım olmuyor mesela benim. Ya da televizyon kanallarında bir sürü yüzlerce yemek programı oluyor gibi gibi. Ya önemli olan burada aslında niyet <laughs> yani. O yüzden böyle bir yemek görünce hemen sinirlenmeye gerek yok. Ya da kahve ya da işte hani oruç tutmayan insanlar da var dünyada. İnanmayan insanlar da var ve hani Türkiye'de de oruç tutmayan insanlar da var. Onlar böyle hani influencerlar falan story'de hani günaydın kahvesi diye paylaştığı zaman Ramazan ayında, ya hatırlıyorum geçen sene, ondan önceki sene falan çok sinirleniyorlardı millet. Ama bilmiyorum. Bence gerek olmayan bir şey. Herkesin düşüncesine saygı duymak zorundayız. Ama siz bu videoyu hafta izleyeceksiniz. O yüzden bu videoda olan yemek, kahve tarzı şeyler olabilir olursa eğer ki umarım ki rahatsız olmazsınız. Eğer ki rahatsız olacaksanız da videoyu iftardan sonra ya da hiç izlememek üzere kapatabilirsiniz. Bu uyarıyı da geçmiş olayım. Bugün okula gitmedim ve sabahtan kalkıp duşumu aldım. Saçlarım böyle güzel güzel olsun diye videoda ve şimdi ders çalışacağız. Bugün neler yapacağız? Şimdi ilk başta dünkü denememi kontrol edeceğim. Sonrasında türev çalışacağım. Büyük ihtimalle <laughs> türev çalışıp bu videoyu bitireceğiz. Çünkü bayağı bir türev çalışacağım. Sonrasında Eyüp Bey'in listesinden devam edeceğim. Limit türev integral listesinden ama ona bugün hani tabii ki başlayamam yani. Ondan önce denemeyi kontrol edeceğim. Diyorum ki ne yapacaktım ya, bir şey yapacaktım. Türkçe denemesi, mat denemesi çözeceğim. Türkçe denemesi ve matematik denemesi. Bunları çözüyorum şu anda biliyorsunuz. Bence artık hani her gün Türkçe denemesi ya da her iki günde bir matematik denemesi kısmını artık geçmemiz gerekiyor gibi düşündüm. O yüzden de bunlardan çözeceğim. İlk başta tabii ki Türkçe denemesini çözeceğim. <laughs> Çözmem gerekeni çözmemişim. Şu 5. deneme, 3, 4, 5'in 5. denemesi MSÜ tarzında hazırlanmış bir denemeymiş. <laughs> Bunu kimse söylemedi bana. Keşke söyleseydiniz. Bu orta olan. 5. deneme orta. Onu çözeceğiz. Türkçe'de de 5'teyim. Burada Türkçedeki kırmızı <laughs> bir tık korkutan bir şey beni. Anlam bilgisi ileri seviyede ve orta uzunlukta metinleri olan, dil bilgisi ileri seviyede ve orta uzunlukta metinleri olan. Yani gerçekten bir tık zorlayıcı. Bu zor ama sonra bir tık bir tane daha kolay var. Hani bir zor bir kolay gibi yapmışlar. Bu 5. deneme bir tık galiba zor ama çözeriz. Yani bunu çözeceğim şimdi. Türkçe denemesiyle başlayayım. Ondan sonra da kahvaltı yaparım büyük ihtimalle ve matematik denemesiyle devam ederim. Matematik normal dün girdiğim denemeyi kontrol edeyim. Sonrasında 3, 4, 5'ten Türkçe denememi çözeyim. Türkçeyi. Sonrasında matematikle devam edeceğiz. Matematikten önce bir ara verip konuşuyor oluruz diye düşünüyorum. O zaman hemen Türkçe denemesiyle başlıyorum.
Strange what desire will make Foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. What a wicked game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of.
Selam. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şarkı çalıyor, onu kapatayım. Bir de yamuk duruyorsunuz, sizi düzelteyim. Denemeyi bitirdim. Tamı tamına 39 dakikada bitirmişim denemeyi. 5. denemeyi çözdüm. 3, 4, 5 yayınlarından ve 36 doğru 4 yanlış çıktı. Yani 35 net, artık net hesaplamayı öğrendim. Ve bence güzel yani, beni mutlu etti en azından. Bir de hani böyle orta zor, hani böyle zor zor gözüken ve kırmızı bir deneme olduğu için 35 net yapmış olmak beni mutlu etti. Şöyle bir şey var. İlk sayfada, şu ilk 4 soruda 2 tane yanlışım var. Bence hani bunun kesinlikle şeyle alakası olduğunu düşünüyorum. Hani bu kısım bir tık daha o an odaklanma şeyi var. Hani anladınız mı? Hani nasıl anlatabilirim bunu tam olarak ama hani siz bence anladınız benim ne demek istediğimi. Hani o anda full odak olamıyorsunuz. Denemeyi çözdükçe denemenin içine giriyorsunuz. Hatta bir tane bizim dershaneye gelen mezunlardan biri şey demişti. Ben hangi denemeye gidersem gideyim o denemeden önce 5 paragraf 5 problem çözerdim ki beynimi açardım derdi. Şu anda o çok mantıklı geldi ki YKS sabahından önce de böyle yapmış. TYT matematik, AYT matematik fullemişti galiba bu arada yani. Mantıklı olabilir. Çünkü ya bu sayfa alışma sayfası ve bir de ben kontrol ettiğimde hani mesela denemeyi bitiriyorum ya, bir geri dönüyorum, şöyle bir bakıyorum yaptığım şeylere. Yani bunları değiştiresim gelmiyor. Çünkü o anda hani ilk düşündüğünüz doğrudur diyorlar ya. Çünkü ne zaman değiştirsem hep yanlış çıkıyor ama olsun, sağlık olsun. Ya şimdi bakınca bunlar çok mantıklı geldi. Aa dedim hani doğru evet diye ama olsun, sağlık olsun. 35 net ile Türkçe denememizi bitirmiş olduk. Şimdi ben bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da matematik denemesi ve AYT matematikle devam ediyor olacağız. Bir de bakın Martiniçkamı taktım.
Böyle duruyor. Bunu da göstermek istedim. O zaman hemen şimdi kahvaltıya gidiyorum. Acıktım, karnım gurulduyor. Sonrasında devam ederiz zaten. Kahvemle geri döneceğim. Selam. Tekrardan geldim şimdi. Kahvemi alıp geldim ve şimdi matematik çalışacağız. Matematik çalışmayacağız. Matematik denemesi çözeceğim maalesef ki. Bu günün en zor kısmı şu anda. Güzel bir şekilde çözelim. Yine 3, 4, 5'ten çözeceğim. Bunları tamamıyla bitirene kadar başka branş denemesi almayı düşünmüyorum şu anda. Gayet güzel gidiyor ve seviye seviye arttığı için de mutluyum. Şimdi MSÜ tarzında hazırlanmış olanı çözeceğiz. Bir tık istemiyorum gibi ama bilmiyorum. Bunu çözeceğiz. Koparalım şimdi ve başlayalım. Saat 10.30, 12 gibi 1,5 saatimi vereceğim ve 12 gibi bitireceğim diye düşünüyorum. 12'den sonra da bir 4 saat daha çalışabiliriz umarım ki. Bakalım.
I took my drugs and took my love, and when I left out the spot, I left the party with a Barbie marking X on the dot. She calls my phone up, but I told her I'm alone up. But she likes my watch and my drop top and my persona. We hit the highway 155 with my whole foot on the dash. She's in my ear, she's got no fear. She could care less if we crash. But on my radar, I got some nerve to play hard. I waited for my chance. With Playboys, we don't dance. My heart, speeding car going 90 in the rain. She took my heart, filled it with nothing but pain. This beat in my hands, it's not for romance. I wanna stay, but Playboys, we don't dance, dance, dance. So I won't dance again. Oh baby, no, I won't dance again. Oh yeah, no, I won't dance again. No, I won't dance again. Pretty baby, ooh. Facing the Hayat sende durmam diyor.
Durmam diyor.
Bildiğimde kalsın sen yalancı yalan.
Evet, tekrardan selam. Acayip çok iyi bir playlist yaptım arkadaşlar. Size bunu göstermem lazım. Bir dakika, hemen şu playlisti açacağım, bir dakika. Şu playlist hani dünyanın en iyi playlisti falan bu arada. Babamla dinlediğim, şimdi çok yakın olacak. Bir dakika, bir dakika, uzaklaşın uzaklaşın. Babamla dinlediğimiz şarkılar, babamın önerdiği şarkılar, genel olarak babamla dinlediğimiz şarkılar yani falan hepsi var. Ve dünyanın en iyi playlisti. Oturup bunu dinliyorum. Zaten şu anda dinlediğim 3 tane playlist var. Aynen 3 tane playlist var. Bir tanesi Mart playlisti, bir tanesi Vavela, bir tanesi de Dip playlistim. Bu da bayağı iyi. Bunda da bir tık Türkçe şarkı var mı onda? Bu da İngilizce şarkıların sakin halleri. Bir tane galiba Türkçe şarkı var. İki tane Türkçe şarkı var. Onlar hep İngilizce ama güzel yani. Bir tanesi de galiba başka yabancı bir dil ama onu bilmiyorum ne dil olduğunu. Bitirdim. Konu analiz bunu da bitirdim. Şurada arkada konu analizini işaretlememiştim. Şunu işaretledim. Bu benim en sevdiğim 3, 4, 5'te hani en sevdiğim şeylerden biri. Direkt hangi konuları yapamamışım analizini görebiliyorum. Hemen şunları bir işaretleyeyim. Siz şöyle çevireyim. Arkada yalancı bağ çalsın.
Bir ben sevdalı, söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki
Yapamadığım konular. Rasyonel sayılar, köklü sayılar, oran orantı, bölünebilme, basit eşitsizlik, fonksiyon, yaş problemi, sayı problemi, hız problemi, hız problemi, olasılık, benzerlik, nokta analitiği, çember, prizma, alan. Hem boş hem yanlışları saydım. Ve 26 doğru 4 yanlış ile 25 netim var bunda da. Bayağı burası böyle çok silgi tozu oldu. Bir tane soru da Allah kahretsin şu soru ne yani? Yapamadım şu soruyu. İşaretledim ama hani A işaretledim ama işaretlemedim. Hani A diye düşündüm ama mesela optikte olsa işaretlemeyeceğim şeydi. Çünkü şurasını şöyle yaptım. C'ymiş zaten cevabı. İyi ki işaretlememişim. Bilmiyorum ben bu soruyu yani. Şu soruya bir bakın. Bilmiyorum bu soruyu. Şimdi 2 saat 8 dakika oldu. Biraz hani sorular üzerine düşündüm. Yapamadım gene. <laughs> Çünkü direkt böyle hani denemeden çok hızlı bir şekilde çıkıp hemen sorulara bakınca bir aynı mantığı düşünüyorum ama biraz kendime zaman verince daha farklı şeyler düşünebiliyorum. Şimdi ise AYT matematik çalışacağım, türev çalışacağım, EYP'den çalışacağım. Sonrasında da 3, 4, 5'ten çözeceğim. Şu kaynağı gerçekten 1-2 haftadır şurada gösteriyorum ama asla çözemiyorum. Çözmediğim bir kaynak değil bu arada. O anlamda söylemiyorum ama türev kısmını, son kısımlarını bir türlü çözesim gelmiyor. O yüzden bugün kendimizi biraz zorlayabiliriz. Sonrasında da kalkar dershanemize gider. Akşam da gelir filmimizi, dizimizi izler yatarız. Reels da çektim arada 2 tane. Bugün böyle boş günüm diye. Şimdi o zaman Canım bardağımla beraber ve canım ojelerimle beraber AYT matematik çalışıyorum. Gerçekten bunlar yoran ve uzun zaman alan şeyler bence yani. Şu anda saat 12.40 oldu. Ben arada dinlendim, oturdum annemle konuştum falan filan fistan. Kahve yaptım kendime. Reels çektim. Böyle. Yani bayağı da şey halletmişim aslında. Şunu bir kenara koyayım. Burada yapamadıklarımı hocama soracağım. Bir de bunun üzerine bir silsem, böyle süpürsem mi ya? Çok çok silgi tozu. Bir süpüreyim. Attım elimden, yanlışlıkla düşürdüm kitapçığı. Bunun üzerine bir süpüreyim. Sonra Eyüp Bey ile AYT matematik çalışmakla devam ederim.
Geç kaldığımı düşünürüm. Ne demiştin o sabah uyandığında seni usulca öperken? Düşünürüm, bütün suç sende miydi, yoksa şefkatsiz miydim çoğu zaman? Üzülürüm dönüşü olmayan yollardan yürümüşüz beraber diye.
Evet, tekrardan selamlar. Şimdi artık ders çalışmayı bitiriyorum. 4 saat 17 dakika ile 2 saat türev çalıştım full ve gayet verimliydi. Şimdi de artık dershaneye gitmek için hazırlanacağım. Ondan sonra da o kadar yani dershaneden geldikten sonra zaten çekmem, yorgun olurum büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bu şekildeydi ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki videoyu keyifle izlemişsinizdir ve umarım ki keyif almışsınızdır, motive olmuşsunuzdur ve bu şekilde videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer bir tık daha yavaş söylemeye çalışacağım. Bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımı ve beni arkadaşlarınızla unutuyorum yavaş söyleyince. Kanalımı ve beni arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim, çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka tekrardan görüşmek üzere. Size çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bye bye.
Karanlıkta gürlüyor şelale.